Arkadaşlar selamünaleyküm. otuz bir abone olmuşuz bu arada. Ee, bunun şerefine bir on kişi Rockstar hediye etmek istiyorum. Discord adresime gelmeyi unutmayın. Allah'a emanet hadi. Massacre. Şunu da direkt. Massacre. Hepsini öldürelim abi. Yusuf'u öldür. Ananı sikim çok iyi. Ne oluyor ya?
Orospu çocuğu niye bizi şey yapıyorsun?
Kim ya?
Senin o ananı sikeyim ben, tamam mı?
Kanka ne diyorsun? Ben bir şey yapmadım ki. Hadi bay bay.
Değil mi?
Kırmızı, kırmızı, kırmızılı.
Ne oluyor lan?
Dur bir dur. Dur.
Ne oluyor?
Şş.
Sen niye silah doğrultuyorsun adama?
Kırmızılı.
Ne diyorsun lan?
Kardeşim ya, benim beyaz arabaya bir yaslansana sen.
Yaslanmıyor, hayırdır oğlum. Sikerim ben lan. Lan. Ne yapıyorsun lan? Efendine sokarım ha.
Ee, alo.
Ee, alo. Kanka ne oldu?
Kanka niye öldürüyorsun?
Sana ne lan? Şu Yusuf'u da öldürek. Öldü. Selamünaleyküm kardeş.
Efendim?
Selamünaleyküm dedim.
Aleykümselam.
Buraya gel şimdi. Sen benim selamımı almadın mı lan?
Sesim geliyor mu? Aleykümselam dedim ya orospu.
Tamam hadi sıkır şimdi.
Öyle
Sana ne lan?
Ya sik.
Tamam kardeşim aynen. Yatın lan aşağı. Amına koyayım çocukları.
Niye öldürüyorsun lan? Ha bu hile.
Yatın lan.
Bu hile amına koyayım.
Yat lan. Kız. Düzgün sür lan aracı. Ne diyorsun lan? Düzgün sür aracı sikerim ben lan ha.
Konuşma la.
Kes lan. Ağzın yayını sikerim ben senin. <laughs> Ne yapıyorsun lan, buraya gel, buraya buraya.
Aynen.
Aras bir çocuğu. Senin o var ya kafatasını sikerim amına.
Ne diyorsun lan? Allah Allah, öyle mi yapacaksın? Kill. Bak siktik anasını. Al lan yarram. Öldü mü lan? Öldü mü lan? Öldü mü lan? Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Aptal, salak seni. Motorum mu bozuldu?
Yok.
Hayır.
İyiyiz iyiyiz.
Tamam. Lan? Lan aracım yanıyor.
Nasıl bu çocuklar ya? Beni trollüyorlar.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Kardeşim bir baksana.
Hop.
Hop hop hop.
Buyur kral.
Mikrofonu düzelt, sikerim ben. Ne değil, zurna. Ne yapıyorsun yarra? Ne yapıyorsun lan?
Ama lan.
Oğlum sikerim ben ha.
Yarrağımı bile yiyemezsin sen.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yiyemez miyim kanka? Yer misin yemez misin kardeşim? Hadi siktir git şimdi. Lan geri zekalı. Pardon kanka. Pardon kanki. Pardon kanka. İyi misin kanka? İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Ananı sikeyim.
Tamam in. İn araçtan. Araçtan in, elleri kaldır. Araçtan in lan. Oğlum sana mı soracağım lan neyle yapacağım neyle yapamayacağım? Ha? İn lan. Devlet kası yapma kardeşim. Kardeşim can sıkma ha. Tamam. Hadi yürü git şimdi.
Senin ta ananı avradını sike. Sen bir orospu çocuğusun.
Kanki iyi misin? Pardon. Yanlışlıkla oldu.
Bandaj var mı?
Ne? Bandaj mı?
Bandaj var mı?
Hemen veriyorum kanka, bir dur. Hemen. Hemen veriyorum kanka.
Aleykümselam.
Trafik polisi misin?
İn araçtan.
İnmiyorum lan. Ne yapacaksın? İnmiyorum kardeş. Bu ne otobüsü? Ne otobüsü bu?
Hop kaldır ellerini.
Tamam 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 tamam. Ne yapıyorsun sen?
Ne için geldin Gunshop'a?
Ne için geldin Gunshop'a?
Ananı sikmek için. Sıkıntı var mı? Ha ne oldu abi? Abi ne oldu abi?
A D K niye atıyorsun kanka?
Ananı öldürürüm ha, canımı sıkma. Yarra kafası. Oha ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor?
Allah Allah.
Allah Allah. Hangi ekip beyler?
Babalar Firar elli altı ekibi.
Kim diyor onu?
Ben diyorum.
Hangisi?
Babalar Firar elli altı.
Tamam bekle. Babalar Firar altmış dokuz kanka şimdi. Lan.
Ananı sikeyim.
Ben de senin ananı.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu anda telefonu çekiyorum, bize çarpan gaspçı adam.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet arkadaşlar Mustafa.
Allah Allah. Allah Allah ya. Öyle miymiş? Düzgün yürü. Lan. Aracı düzgün kullan kardeşim. Gel lan buraya. Berko. Ne oldu kanka? Ne oldu bunsuz? Bunsuz. Düzgün sür.
Demez. Demesen olur mu kanka? Demesen olur mu?
Patla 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 patla.
Vallahi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. iki yüz on dokuz.
Buyur kanka.
Ne diyorsun lan? Kanka manka hayırdır oğlum? Baba diyeceğim. Baba de.
Aa, yok daha neler.
Diyor mu demiyor mu?